Selamünaleyküm hocam. Tesbih namazı büyük günahları siler mi hocam?
Aleyhisselam. Şimdi tesbih namazı ile alakalı aslında onu kaynağından okusak çok da iyi olacak. Bir isteyebilirsen Ruhul Furkan ikinci ciltte olacak. Ruhul Furkan ikinci ciltte tesbih namazı ile alakalı konu. Ben de onu özet olarak arz etmiş olayım. Tesbih namazı meselesi Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Hazreti Abbas radıyallahu anh Efendimiz'e, amcasına tavsiye etti. Ya ey amca, ben sana bir 121. sayfada getir hemen bulalım inşallah. Nafile namazlar bölümünde alayım. Teşekkür ederim, sağ ol. Nafile ibadetler doğru. Bulduk. Tesbih namazı burada. Efendim Ruhul Furkan 143. 142 143. sayfa. İkinci cilt doğru. Kaynağı Tirmizi. Efendim Salat 138. Efendim İbn Mace'de 189. Hadisi şerifler. Ebu Davud'da efendim ne diyor burada? İkinci cilt 29. hadisi şerif. Hadis nosu 1297. Ebu Davud'da hadis numaraları sırayla gider. 1297. Ebu Davud 1297 dedik mi yetiyor zaten.
Evet.
Orada bablarına falan gerek yok. Orada numaralarla gidiyor. Öbürlerinde bablarda falan gidiyor. Öyle bir konu var. Şimdi hadis-i şerifi okuyalım. Tesbih namazı mühim. Aleyhisselatü An İbn Abbas enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem lil Abbas bin Abdülmuttalib amcasına diyor ki ya Abbas amcacım, ya amma amcacım, ela uallimuke sana bildireyim mi? Türkçeden gideyim. Sana günahını silecek, günahını yok edecek, efendim onu yapabileceğin 10 özelliği olan bir namaz bildireyim mi? İzâ ente fealti yaptığın zaman gaferallahu leke zembeke evvelehu ahirehu gelmiş geçmiş, kadimehu ve hadisehu yeni eski, hatayahu amdehu bilerek bilmeyerek, sagirehu kebirehu küçük büyük, sirrehu alaniyetehu gizli aşikar, aşru hisalim diyor. 10 tane böyle özelliği var diyor. Sallallahu aleyhi ve sellem. Resulullah Efendimiz buyurmuş. En tusalliye erba rekat, 4 rekat kılacaksın. Tekra'u fi külli reke Fatihatel kitab. Allahu Ekber diye başladık. Ondan sonra Elham-ı Şerif, Fatihatel Kitab ve sureten feyza feraten minel kıra'a fi evveli rek'a ve ente kaimun kul subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah ve allahu ekber hamse aşerete merreten 15 defa. Sümme terka, sonra rükûya gidersin. Fetekuluha, sonra efendim ve ente raki rükûda aşrın 10 defa. Sümme terfa, sonra rükûdan kalkarsın. Re'seke miner rükû fetekuluha aşren, sonra 10 defa kavmede dersin. Sümme tehvi gidersin secdeye. Fetekuluha ve ente sacid secdede aşren 10 defa. Yani ne diyeceğiz? Subhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallah ve allahu ekber.
Sümme terfa reseke mine secdeden kalkarsın. Celse fetekulu aşren 10 defa. Efendim ne oldu? Burada 65 oldu. Sümme tescudu. Sonra bir secdeye daha gidersin. Fetekuluha aşren bir 10 defa daha ikinci secdede dedin mi? 75 oldu. Ondan sümme terfa'u rekseke fetekuluha aşran. Ondan sonra fezalike hamsu ve seb'un 75 defa söylemiş oldun diyor. Kullu rek'a efendim her rekatte tef'alü zalike fi erba rekatin. Bu şekilde 4 rekat kılarsın. Her rekatta 150, 4 rekatta 300. Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve allahu ekber. Şimdi burası önemli. İnista'ate, eğer gücün yeterse en tusalliye fi kulli yevm, her gün. Fef'al yap. Fe in lem tef'al, her gün yapamazsan fe fi kulli cuma. Hiç olmazsa cuma günü. Mesela bu akşam ve yarın. Efendim merre, haftada bir yap. Fe in lem tef'al, bunu da yapamazsan fe fi kulli şehr, ayda bir yap. Efendim fe in lem tef'al, ya bunu da yapamazsan fi kulli sene merreten. Ya senede bir hiç olmazsa. Fe in lem tef'al fe fi umrike merreten. Bunu da yapamazsan ömründe bir defa kıl. Şimdi Sübhanallah, arşı taşıyan melekler Sübhanallah. Arş onlara ağır geldi. Mevla buyurdu ki zikir yapın. Sübhanallah dediler. Melekler Sübhanallah deyince efendim arş hafif geldi onlara. Zikir bütün zorlukları kolaylaştırır. Yunus Aleyhisselam balığın karnında La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin dedi. Ve Mevla Teala onu balıktan kurtardı. Bütün zorlukları kolaylaştırdı. Sübhanallah dediler. Sonra Adem Aleyhisselam yaratıldı. Ruh verilince elhamdülillah dedi. Onu eklediler. Subhanallah ve elhamdülillah. Sonra Nuh Aleyhisselam Allah ortak koşmayın. La ilahe illallah deyin. Daha evvelden de söylendi ama efendim Nuh Aleyhisselam üzerine çok durdu. Onu da eklediler. Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah. İbrahim Aleyhisselam oğlunu kesecek. Nida geldi. Efendim Cebrail Aleyhisselam koçu getirince İsmail Aleyhisselam anladı, kurtardık. Allahu Ekber dedi. Allahu Ekber. Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve Allahu Ekber. Bunu Cebrail Aleyhisselam Resulümüze anlatınca ne kadar güzel dedi. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil azim. İşte onu 10 bitince onu ekleriz. O şekilde yaparız. Şimdi bu konu açılmışken inşallah anlatabildik. Yani demek ki efendim başladığımız zaman Elham Zamm-ı Sure'yi okuyoruz. 15 defa Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve Allahu Ekber okuyoruz. Sonra rüküye gidiyoruz. Rükûda Subhan Rabbel Azim, Subhan Rabbel Azim, Subhan Rabbel Azim 10 defa Subhanallah ve elhamdülillah ve la ilahe illallah ve Allahu Ekber. Sonra kalkıyoruz orada. Sonra tekrar secdeye gidiyoruz. Subhan Rabbel Ala, Subhan Rabbel dedikten sonra 10 defa efendim. Sonra kalkıyoruz orada 10 defa. Tekrar gittiğimizde 10 defa. İşte her rekatta 75 defa olmuş oluyor. Şimdi gelelim esas meseleye. Bu önemli de esas mesele ne?
Farz namazlarının dışında sadece teravih namazının cemaatle kılınmasına müsaade vardır. Farz namazlarının dışında gelin hadi birlikte tesbih namazını kılalım demek bidattır. Yani bidat demek ne demek? Dinde yok demektir. Evet, bu mesele ciddi. Dinde yok. Neden? Bak şuna dikkat edelim. Yani cemaatle 5 vakit namaz kılınır. Bu şekilde bir şey ilave olduğu zaman o zaman cemaat 6 vakte çıktı. Yani 6. bir namaz ilave olmuş gibi oldu. Bunun yapılması, kitapları araştırdığımız zaman efendim İbn Abidin de mesela bunu geniş bir şekilde izah eder. Ve sonuç itibariyle der ki farz namazların dışında cemaatle kılınmaya müsaade edilen teravihtir. Peki biz tesbih namazını birlikte kılınabilir der. Ne demek bu? Bu şu demek. Yani diyelim ki ben tesbih namazını kılıyorum. Benim yanımda da 100 kişi, 200 kişi toplandı. Ben efendim diyorum ki arkadaşlar ben tesbih namazını kılıyorum. Siz de kılacaksanız o zaman efendim ben tekbir alacağım. Tesbih namazıma başlayacağım. Ben ne okuduysam yavaş yavaş okuyayım. Siz de okuyun. Birlikte kılmış olalım. Herkes münferiden namaz kılmış olsun. Ancak buna fetva var. Burası önemli. Allahu Ekber diyorum. Elham'ı okuyorum. Arkadakiler de, yanımdakiler de okuyor. Çünkü ben imam değilim. Yani bu şekilde birlikte kılınabilir tesbih namazı. İbn Abidin de bunu bütün kaynaklarını tık tık sıralayabiliriz. Yani ulema bu hususta ne demiş? En önemli noktayı tekrar ediyorum. Bir insan Ramazan işte oruç tuttuğu zaman akşam namazında bitiriyor. Yarım saat, bir saat daha uzatıp ben bir saat daha efendim orucumu devam ettireceğim. Bir saat sonra ben iftarımı açacağım. Sen bir saat oruca ilave yapıyorsun. Orucu bozuyorsun sen. Yani buna benziyor mesele. Allah 5 vakit namaz farzlar cemaatle kılınır. Bir de teravihe müsaade vardır. Sen şimdi burada ne yaptın? Bir cemaat daha çıkarttın. Nereden buldun bu fetvayı? Bunun yapılmasıyla alakalı bir delilimiz var mı? Yok. Ha, peki tesbih namazı birlikte kılınamaz mı? Birlikte kılınır, cemaatle değil. Yani tekrar ediyorum. Ben şimdi uygulamasını yapıyorum. Arkadaşlar sıraya geçtik. Efendim orada ben Allahu Ekber dedim. Elham-ı Şerif'i okudum. Arkadaşlar da okuyacak. Zamm-ı Sure'yi okudum. İnna atayna, onlar da okuyacak. Ondan sonra Subhanallah velhamdülillah ve la ilahe illallah Allahu Ekber dedim. Onlar da diyecekler. Yani herkes tek başına kılmış gibi birlikte kılmış olacağız. Ve o şekilde 2 rekatta selam verilir. 4 rekatta tamamlanır. Duası yapılır. Bunun yapılacak şekli budur. Efendim bu şekilde yapılırsa bunun bir vebali olmayacaktır. Bu meseleyi de hassasiyetle arz etmiş olalım. Mesela Ramazan-ı Şerif'in son gecesi çok nasip oldu, kıldırdığımız oldu. Ben hep bu şekilde yaptırdım yıllarca. Herkes hatırlar bunu. Yani ben de demişimdir. Ben Elham okuduğum zaman siz de okuyun. Fatih, Zamm-ı Sure okuduğum zaman siz de okuyun. Böyle cemaatle hep beraber efendim okumuşuzdur. O şekilde yapmışızdır. Yani ben yaptım diye değil. Din böyle yapın dediği için biz öyle yaparız. Onun için biz bir iş, ibadet yaparken de onu dinin ruhuna aslında uygun bir şekilde yapalım. Tesbih namazında böyle bir özellikleri var. Anlatmış olduk.
Allah razı olsun hocam.
Evet. Yani kaynağından okumamız da iyi oldu. Afaki olacaktı öbür türlü. Hem de tabiri caizse burada da yazılmış gibi kalıcı oluyor, değil mi? Yani insanlar tek tek inceleyebilirler o meseleyi de.
Allah razı olsun hocam.